Oruç, insanlık alemi var olduğu günden bugüne tüm insanoğluna farz olan bir ibadet. Farz deyince Allah'ın emrettiği ibadet olarak. Kur'an-ı Kerim'de de Bakara suresinde Allah Teala şöyle buyuruyor. Ey iman edenler! Sizden önceki ümmetlere oruç nasıl farz kılındıysa sizin için de farz kılınmıştır. Allah Teala yarattığı kulların şifasını, rahmetini ve mağfiretini diler. Daha iyi koşullarda yaşamasını, bedeninin emanet olan beden sıhhatinin daha iyi olması hususundaki emirlerinin yolundan gitmekte bize düşer. Dolayısıyla bu bir aylık zaman diliminde bedeni rahatlatmak, bedene bağlı zihni, kalbi, dili güzelleştirmek, midenin fazlaca gelinen dünya nimetlerinden, yemeklerinden biraz uzaklaşmaya gerektirir. Yani karnı aç bırakacağız, kalbi dolduracağız. Kalbi olmak en güzelidir. Biz hasbi olanı düşünüyoruz. Nedir o? Hesabımıza geleni, gönlümüze göre hareket etmeyi ve işimize geldiği gibi yiyip içmeyi. Halbuki Allah Teala bu bedeni bize verirken aklımızı da veriyor, kalbimizi de veriyor. Akıl ve kalp süzgecinden geçtikten sonra bedenin ne şekilde ihtiyaçlarını gidereceğine karar vermemiz gerekiyor. Öncelikle tevazu Ramazan'ın en önemli başlıklarından bir tanesidir. Biz tevazuyu öğreniyoruz bu Ramazan'ın terbiyesiyle, eğitimiyle. Biz düzgün yemek yemeyi öğreniyoruz Ramazan'daki iftar ve sahur halimizde. Bedene zulmetmeden yemeyi öğreniyoruz. Zira Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam iftarda bir sütle, iftarda bir kap sütle, iftarda birkaç hurmayla, iftarda bir su ikramıyla bile iftar vermiş olmanın sevabını kazanırsınız diyerek müjde buyurmuştur. İftarda sofralar donatarak böyle misafirimizi memnun edelim derken aynı zamanda israfa da gidiyoruz. İftarımız israfa dönüşüyor. İsraf etmemek üzere ikramlarımızı yapalım. Tabii ki bu sene öyle bir Ramazan, öyle bir iftar, öyle bir sahur yaşıyoruz ki buruk, mahzun bir şekilde yaşıyoruz. Ama Allah Teala bu halde bunu yaşatırken Ramazan'ın sevincini, iftarın, sahurun güzel hallerini de bize unutturmuyor. Rabbim Kur'an'ı okuyarak, anlayarak, yaşayarak maneviyatın zirvesine doğru yükselmemizi istiyor. Bu ay öyle bir ay. ay. Çünkü Kur'an, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ifadesiyle Kur'an okuyanlara çok güzel bir müjde var. İkra varka.
Oku ve yüksel. Kema turattilu fid dünya. Dünyadayken okuduğun gibi. Fe inne menzileteke inde ahiri ayetin takra'uha. Çünkü senin okuyacağın en son ayet neresiyse cennette de o kadar yükseklere çıkacaksın. Bu cennete işaret eden ayetler aynı zamanda dünyada da geçerlidir. Kur'an ayetlerini kim okur, kim anlar, kim yaşarsa meleklerle beraber olur müjdesi var. Yine Peygamberimizin Melaiketül mukarrabin, en yakın meleklerle beraberlerdir diyor. Peki melekleri bizi görüyor muyuz? Hayır, ama içimizde huzur fazlaysa, içimize huzur geliyorsa, saadet duygusu geliyorsa bilin ki melekler bizlerle beraberdir. Öyleyse Kur'an'ı metniyle, manasıyla okuyup dua ile yukarı doğru çıkmayı nasip etsin Rabbim. Tevazu deyince soframızda, harcamamızda, paylaşmamızda ve dünyada bizi yetecek kadar yaşamın ne olduğuna bakarak yapmalıyız. Alışverişler durdu, ölmedik. Pahalı alışverişler durdu, bitmedik. Ziyaretler azaldı, yine yaşıyoruz. Gördük ki değerler bambaşka. Kendi iç dünyamıza yolculuğumuz başladı. Bu ay öyle bir ay ki nefis mücadelesi, zekatın, fitrenin, hayrın, hasenatın düşünüldüğü ve insanın kendi kendine nasıl yettiğini, manevi olarak tatminin de maddi tatminlerden çok daha büyük bir haz olduğunu gördüğü bir ay. Bu ayı Kur'an'ıyla, duasıyla, iftarıyla, sahuruyla, maneviyatıyla, telefon açarak, mukabele takip ederek, dualaşarak yükselme ayı. Bu ayın bahanesi o kadar çok ki. Biz iki bin yirmi yılının Ramazan ayına dünyanın illetiyle, dünyanın ölümden korkmasıyla girdik. Kime geleceği belli değil. Kimde patlayacağı belli değil. Herkes her an en yakınından, en uzağından kaçar oldu. Annemizi, babamızı göremez olduk. Bize değerleri hatırlattı. İşte filanca kişi yaptı, filanca ülke yaptı. Suçluyu bırakalım, tedaviye bakalım. Suçluyla kavga etmek yerine birbirimizi yeniden nasıl ihya edip, nasıl inşa edeceğiz buna çalışalım. Allah tıp doktorlarımızdan razı olsun. Sağlık ekibinden razı olsun, çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Biz de onların bu çalışmalarına emek gösterip, saygı gösterip gayret edelim ve tevazuyu elden bırakmayalım. İmkanları iyi değerlendirelim. Ramazan-ı Şerif'in o şatafatlı ikramlarını Allah Teala bize bir illet bahanesiyle bıraktırdı.
Kendi evimizde, kendi soframızda çocuklarımızla beraber oturmayı ve çocuklarımızla hemhal olmayı öğretti. Kitap okumayı öğretti. Evde eşimize yardım etmeyi öğretti. Aza kanaat getirmek ne demektir? İçinde bulunduğumuz dünyamız bize bunları da gösterdi. Ey korona, sana sesleniyorum. Sen Allah'ın izniyle bir illetsin. Ancak senin bize öğrettiğin çok şey var. Ama imtihan bitsin. Öğrendik, kabul ettik. Lütfen dünya semasından, bizlerden, üzerimizden uzaklaş ve hayatımıza kaldığımız yerden dersimizi almış, doğru, dürüst, ilkeli, güzel insanlar olarak yol almaya gayret edeceğiz. Seni Yaradan'a, en yüce varlığa göndermek ve onun rahmeti, merhameti şemsiyesi altında da hayatımızı devam ettirmek istiyoruz. Sevgili dostlar, Ramazan-ı Şerif tüm güzellikleriyle devam ediyor. Dualaşmaya devam edelim. Şifa için dua edelim. Geçmişimize rahmet okuyalım. Kendimizi de dua ile güzelleştirip geleceğimizi de duanın esenliğiyle yetiştirelim. Tutulan oruçlar, verilen sadakalar, yapılan hayırlar dünyadayken karşımıza çıksın. Ahirette de bizi sevindirsin inşallah. Ramazan-ı Şerifimiz hayır olsun. Oruçlarımız kabul olsun. Her şeyin sahibine, Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık efendim.